Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Metin. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber B R atacağız. Battle Royale atacağız. Size Discord sunucumda da bahsetmiştim. Sınavlar yüzünden olsun video atamadım. Bir de artı olarak kulaklık problemi yaşadım. Ondan dolayı video atamadım. Ama şimdi bütün sorunlar çözüldü. Bütün süreç bitti ve yeni video geldi. Evet. Tabii video atamadığımdan dolayı birazcık aktiflik düştü. Ee, bu aktifliğin de çıkması için arkadaşlar, yani tekrardan yukarılara çıkması için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve canınız isterse de yorum yapmayı unutmayın. Biz videomuza geçelim. Alıştırma olsun diye normal B R oynayacağız. Artık nasıl video çıkarsa o şekil atacağım. O zaman lafı ben daha fazla uzatmayayım. Videomuza geçelim.
Tarzını konuştur.
Evet, maçımıza girdik. Hemen hızlıca ikramiyemizi çekelim. Direkt P kat diyeceğim. Come to P K. Aa, tekrar hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Canınız isterse de yorum yapabilirsiniz yani. Yeter ki aktiflik kalsın. Hemen kartılımızla beraber artık Şahin midir, kartal mıdır bilemiyorum. P kat dedim. İlk giden biz olacağız. Hemen ahıra yerleşelim. Silahımızı alalım. Sonra gelen oldukça vururuz. Olmadı gider adam ararız. Ki büyük ihtimal adam aramam. Çünkü sağlam kişiler var. Benden daha sağlamları da var. Ne yazık ki. Ama atladığım yere adam atlamadı. Enteresan. Ve direkt M on sekiz seksen yedi. Mis gibi. Yelek falan. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Telefonum ön ekranı şaka yapmıyorum, küçük geliyor. Nedenini bilmiyorum ama cidden şu an telefonum ekranı küçük geliyor. Yani her şeye daha rahat dokunabiliyorum, öyle söyleyeyim. Oğlum adam atlamadı lan. Bir ön tarafa da bakayım, belki oraya atlamıştır. Aa, koskoca P K adam atlamadı. İlginç. Bu arada ellerim buz gibi. Hiç ısınmadan direkt şey girdim. E, maç girdim. İnşallah M on sekiz seksen yedi oynayabilirim. Direkt kafa atma imkanım yok çünkü. Şöyle hızlıca lootumuzu yapalım.
Her yere yalı çapkını. Bize gardiyan da çıkmadı değil mi hiç? Bize gardiyan da çıkmadı. Evet, bir tane abimiz ön tarafta. Bu arada duvarım yok. Cidden sıkıntı. Oynar mıyım? Bulunsun. Yani M seksen iki B veya A V M çıkarsa artık alır deneriz. Şu an evet abimiz çıktı. Kafasına çekerim aslında bir tane head de. Head ne ya? Headshot da. Şu an yemedi yani. Bakayım şöyle biraz. Ya normalde giderim, rushlarım, sıkarım kafasına da. Buzum yok ya. Biraz tedirginim. Şimdi buz olmadan kafamı yiyeceğim. Maçın bir anlamı kalmayacak. O yüzden pek fazla uğraşmak istemiyorum. Ama en sonunda buraya gelir diye düşünüyorum. Şu an bulunduğum eve. Gelir mi ki? Gelir bence. Bir bakayım şuradan ya abimize. Abimiz buradan gitmiş herhalde. Birisiyle A K ile kafa atıyor. Leş alıyor. Leş neymişim? Evet. Yangın bidonu adam zannettik. Onu artık adam zannetmek demeyiz. Çok kısa mesafe, uzun mesafe işlemez. Bak. Allah'tan sıkmamışım adama. Adamı Allah'tan sıkmamışım. İş, işlemeyeceğini o kadar net biliyorum ki. Adam şey mi çağırdı? Ha, anladım abi. Adam drop üstüne drop çağırmış. Dur. Drop'a çıktan indiririz. Biraz şerefsizce oynayacağım ama. Abi uzak olduğu için adamın drop'u da adamın kendisi de gözükmüyor. Benim buradan aşağı inmem lazım. Ama kendimi belli etmeden nasıl aşağı ineceğim işte. O zor. Kendimi illa belli edeceğim ben. Of duvar of. Yani flash çıkar. Buz çıkmaz. Yani flash çıkar, bomba çıkar, her şey çıkar. Ama buz, yani duvar çıkmaz. Evet. Evet. Evet efendim. Evet efendim. Öldük.
Beni görmemişindir inşallah ya. Görmüş, sıçtık. Evet, ben bundan bahsediyordum. Ben yani arkadaşlar ben ne yapabilirim az önceki durumda? Arkamda adam var, önümde adam var, elinde bu duvar yok. Yani bu maçta böyleydi. Tabii bir daha maç gireceğiz. Bir daha maç gireceğiz. Kaçmak yok. Hemen öyle kaçmak yok. Bu da öldü büyük ihtimal. Neyse çıkalım biz. Evet arkadaşlar, misafirim var. Ee, onunla beraber Battle Royale gireceğiz. Şöyle hızlıca bir hoş geldin yapıştıralım. Evet, direkt hoş bulduğumu o da yapıştırdı. Videoda olduğunu biliyor zaten. Ben de şey yapmadan hızlıca başlatıyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. Yaklaşık yarım saat kadar beraber ikili olarak Battle B R modunda e, maç aradık. Bulamadık. Cidden bulamadık. Şaka yapmıyorum. Kanka ne yapıyorsun ya? Anlamadım ki, hareket çekiyor Çin'den arkalar arka şeyinde. Salak salak iş yapıyor. Sana ben hareketi göstereceğim, sen bekle. Sen bittin oğlum, sen bittin. Hem hareket çek hem ace at. Sen bittin. Yaşamıyorsun artık sen, unut yaşamayı. Az önce ben kimse... Ay! Ay ay ay. M P beşe karşı yumruk ha? M P beşe karşı yumruk. Mis gibiydi. Mis gibiydi. Bu ablamız bana vurmadı. Bu ablamız çok kötü şeyler yaptı bana. Öyle pikleme canım kardeşim. Kanka nereden vuruyorsunuz ya? Ben mi malım? Siz mi çok akıllısınız? Çözemedim ki. Öyle bakarsan böyle de kafayı yersin, anlatabiliyor muyum? Genco. Adam cidden oradan bize mi sıkıyor? Yapacağınız iş şu ya.
Yok, burada adam. Kaçmış. Oo, A V M atıyor maşallah. A V M atıyor. Kanka, o A V M alırım, affetmem. Şimdi işiniz bitti. Şimdi işiniz bitti. O A V M alırım, affetmem. Atmayacaksın uzaktan uzaktan öyle A V M falan bana. Bu bir. Şimdi hareketi kes abi. Şşş. Bu iki. Ya bitirecek, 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 bitirecek. Ama bak iki. iki en azından iki. En azından iki yani. Adama baksana direkt lak diye döndü. Kanka tutmasın o onu. Tuttu. En az bir oldu. <laughs> Adam iyiydi. Ben kötü değildim. Hadi lan alırsın. Bu A K L var ya, yüzde doksan ortadan gelecek bak. Demedi deme. Bak an... Hı hı. Anlıyorum beyefendi. Anlıyorum. Gayet. Aga bu ne ya? Gözünü seveyim. Adama sıkamıyorum ki. Evet arkadaşımı izliyoruz. Hızlıca arkamızı patlatalım. Adama sıkamadım ki. Adama dokunduramadım bile. Adama sadece şey e, hani sinek ısırığı derler ya. Aynı onun gibi bir ısırık attım. Aa, aa, alan ölecek. Ama çok güzel vurmuştu ya. Kafaya çok iyi indirmişti ya. Bunlar hareket çekip duruyor. Benim sinirimi bozuyor. Ya M on dört bu ya bunu kullanıyorlar. Ya yakın kullanmıyorlar. Şimdi yakın gelecekler. İyi biz de yakın alak. Hayır anlamadım, adamlar çok değişik oynuyor ya. Çözemedim. Ya ama kilimi çaldın ya. Ya.
Allah'a şükür. Allah'a şükür dört kill. Yani <laughs> anlamadığım değişik bir maçtı. Çözemiyorum ben yani artık. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video böyleydi. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, isterseniz de yorum yapmayı unutmayın. Bu haftadan itibaren düzenli olarak video geliyor. Bu sefer gerçek yani. O zaman görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Klasik bir bitiriş. Bye.